Size iyi akşamlar. İlk yarı bitti. Galatasaray Bodo Glimt maçını ilk yarı gerçekten tam bir taktik şovu olarak izledik. Skor 2-0 ve bu skor aslında sahadaki oyunun güzel bir özeti gibi. Şimdi istatistiklere şöyle bir baktığımızda Galatasaray toplamda 230 pas yapmış. Bodo ise 270. Yani topa biraz daha fazla sahip olan taraf Bodo gibi gözüküyor. Ama işin püf noktası şu arkadaşlar. Galatasaray bu pasları çok daha doğrudan ve etkili direkt oynamış. Yani yan pas değil, hep dikine, hep tehlike üreten paslar. Pas isabet oranlarına baktığımızda iki takım da %85 civarında ama Galatasaray adına fark yaratan şey pasların hedefe hizmet etmesi oldu. Top çevirmek yerine topu doğruca kullandılar. Hücum tarafına gelirsek Galatasaray tam 10 orta denedi. Bunların ikisi isabetli oldu. Bodo ise sadece 3 orta yapabildi ve hiçbir tehlike yaratamadı. Bu da bize Okan Buruk'un özellikle kanatları aktif olarak kullandığını net bir şekilde gösteriyor. Şimdi fiziksel tarafa bakalım. Galatasaray 27 ikili mücadele kazandı. Bodo sadece 16. Üstelik top kapma sayısında da Galatasaray 7'ye 3. Yani Galatasaray orta saha ve savunmada rakibini boğmuş durumda. İkinci topların neredeyse tamamını Galatasaray topladı. Savunmada tablo gerçekten çok net. Bodo tam 20 kez topu uzaklaştırmak zorunda kaldı. Bu Galatasaray'ın ne kadar baskılı oynadığını açıkça gösterdi. Rakip neredeyse her hata uzaklaştırmaya, sonlandırmaya çalıştı. Uzaklaştırmak zorunda kaldı. Kısaca Galatasaray bu ilk yarıda hem oyunun temposunu belirledi hem de fiziksel olarak sahaya ağırlığını koydu. Az pasla doğru oynayarak, doğru zamanda doğru baskılar yaparak fark yarattı. İki golü de bu şekilde bulmuş oldu. İkinci yarı başlamak üzere. İkinci yarı sonrası gene böyle ikinci yarıyı değerlendirdiğimiz bir video olacak. Görüşürüz.